Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dün söz verdiğim gibi video yüklenmemiş olabilir. Online'ı açıyoruz. Hay Allah'ım, reklamsız ol. Arkadaşlar devam edelim. Zok Server 1 diyelim. Yok diyeyim. Hemen burayı açıyorum ben. Arkadaşlar bağlandı. Hemen girelim. Evet, şu anda giriyor. Çok hızlı başladık. Ben de biliyorum. Ama buna mecburum. Kaçsın be. Evet. Arabamız var. Online'a katılmış durumdayız şu anda. Hemen bir bak. Bu ne ya? Girdi arkadaşlar. Evet, Tofaş seçili. İşler diyelim. Ben seferi oluşturacağım. Aa, başkan koruma konvoyu diyor. Aa, VIP 7 diyor. 37 kilometre mi sadece? Katıl abi. 37 kilometre. Kulemetre bak. Kilometre değil, kulemetre. <laughs> Çok doğru. Bu ses neydi ya? Neyse. Evet. Başla kardeşim. Kasmazsan başlayacağım. Heh.
Rota oluşturuldu. İyi yolculuklar diler.
Aa, bir. Şu an birde. Oğlum kasma. Kasma. Bak gaza basıyorum, kasıyor ha. Ben bu yolu bugün bitiremem böyle kasmaya devam ederse.
Sola dönün.
Kasmazsa döneceğim ablacığım ben sola. Bismillahirrahmanirrahim. Bir anda yanıma geldi, korktum.
Sağa dönün.
Neden kesti şimdi bu para benden? Neyse. Sağa dönüyoruz.
Bak şu Resul'dan korkuyorum ha.
Sola dönün.
Hani polis arabası almış ya şu Resul.
Düz devam edin.
Her trafiğine tüküreyim ben. Her 2 dakika yol alıyorum. Işık çıkıyor. Yürümeyeceksin, duracaksın diyor bildiğin oyun bana. O 100'e çıktı. 3'te. Otomatik de varmış arkadaşlar. Bu videoda gördü. Hatta videoyu çekmeden önce ayarladım ben. Arkadaşlar bir önceki video yüklenmemiş olabilir. Söz vermiştim ben. Bir önceki videoda. Oha. 4'e aldım. Öyle bir dönüş yok. Eyvah. Of. 4 takla atmadığıma şükür. Neyse. Gidelim biz. Siz onun o kadar hızlı gitmeyin. Arkadaşlar bu çok kısaydı bu sefer. Ondan sadece bunu da bitirmeyeceğim. Bir tane daha yapacağım. Öyle bitireceğim. O da online'da olacak. Ama bir dahaki tırla yapacağım. Araba almıştım. O daha yüklenmemiş olabilir siz bu videoyu izlerken. Bunu tam izlemeyin. Buraya gelin. Sonra o videonun yüklenmesini bekleyin. Tamam, sonra izleyebilirsiniz. Allahu Ekber. Şimdi uçuş yapıyoruz kardeşim. Huhu. 5'e geçtim, 5'e.
Uf, 130. Eyvah eyvah eyvah. Çarptım ya. Siz siz olun, benim hızımda gitmeyin öyle. Çarparsanız hayatınız kayar. Gerçek hayatta diyorum. 22 kilometre bu bitmeyecek böyle giderse. 23'e niye çıktın? Şimdi dönmemiz lazım. Bu tarafa. Şöyle bir şekilde. Lan. Biz şu an nereye gidiyoruz? Lan. Of. Beni 10 dakika öncesine ışınladı. Ne yapacaktım oradan ya? Oha. Neden bir anda 11'e düştü kalan? Hop. Yakıtım azaldı 37 kilometrede ya. Bitiyor. Hatta. Yolda kalacağız böyle giderse. Aha polis. Kaç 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 kaç. Lan sinyalsiz geçme.
Sağdan çıkın.
Sinyalin önemi. Sinyal, sinyal, sinyalin önemi, sinyalin önemi. Sinyalin önemi.
<laughs> Sinyal verseydi orada çarpmayacaktım ben. Harbiden yetişemeyeceğim mi ben ha? Arkadaşlar bir de bu oyunda tüm oyunları birleştirmişler. Car Parking mi dersin? O mu dersin? Farming Simulator bile var. O ne oğlum öyle? İçimden geçti adam harbiden. <laughs> Ne oldu öyle? <laughs> Ne oluyor oğlum? Harbi o adam niye benim içimden geçti? Hoppala yürü. Koş koş koş. 3 kilometre son. Kardeşim. Canım. Herkes bitirdi, ben daha yoldayım ha. Lan 4 takla atmadığıma şükür. Bu ne ya? Selamünaleyküm, selamete kal. Aa, stadyum var. Görüyorsunuz mu? Yanında stadyum vardı. Son kilometre oğlum. Dayan, kalma yolda.
Düz devam edin.
Oo, çarpacak. Ne çarpıyorsun be? Ters yönden gittiğimi biliyorum ama.
Sola dönün.
Duramadım patron. Eyvah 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 eyvah. Yok, yolda kalacağız.
Sola dönün.
Niye kapatıyorum be? Oh be ya. Bak burada sakın bitme.
Oh. Bitti. Bu kadar. Reklamsız olmuyor zaten. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. İnşallah edeceğiz ama. İşte bu kadarlık. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz.